Mia Teknoloji'ye bakıyoruz arkadaşlar. Mia Teknoloji 52.75 destek noktasının altında kapatmadı. 52.75 altı kapanışlar devam ederse oluşabilecek senaryo aşağı doğru hareketliliğin devamıyla beraber daha önce iğne atmış olduğu 47 bölgelerine doğru bir hareketliliktir. Aşağı doğru hareketlilik şu an için devam ediyor. Düşmeye devam ediyor. Mia Teknoloji güzel bir kar marjı üretmişti arkadaşlar. Şu bölgede alış teyit. Yine yazılımı kullanan arkadaşlarımız %20 civarında bir kar aldı. Bir önceki alış teyit yine aynı şekilde %20 civarında kar verdi. Yani yazılımı kullanan arkadaşlarımız Mia Teknoloji'nin takibini gerçekleştirdilerse %40'a yakın bir kar marjı elde ettiler. Sadece Mia Teknoloji'den. Yazılımı satın alabilirsiniz, yazılımı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Satın almak isteyenler TikTok ve Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz aynı zamanda. Yazılım bir eğitim yazılımıdır. Yatırım tavsiyesi içermemektedir. Destek dirençleri otomatik çizmektedir. Destek direnç fiyatlarını otomatik göstermektedir. Alış teyitler, satış teyit, golden cross, dead cross, long short, stop loss gibi, kısa kar al gibi sinyalleri otomatik olarak üretmektedir. Mia Teknoloji'de de görmüş olduğunuz gibi yazılım alış teyitleri değerlendirenler %40 kar elde ettiler. Satış teyitte düşmeye devam etti. 52.75 altı kapanış 47.18 hedef haline gelebilir. Kesinlikle 52.75'in altında kapanışlar yapmaması gerekiyor. Yaptığı takdirde aşağı doğru düşmeye devam edebilir. Aşağı doğru daha da sert gidebilir. Şu an için Mia Teknoloji'ye baktığımız zaman sert düşüşler devam ediyor diyebiliriz Mia Teknoloji'de.